Önce böyle bir kaygım vardı. Daha dinamiklere hakim ve herkesin dinleyeceğini düşündüğüm parçalar yapmak bana kendimi daha gerekli hissettiriyordu belki ama artık öyle değil. Yani herhangi bir dinlenme kaygım yok. Sadece ruhumu tatmin etmek istediğim için ve yapmak istediğim işlere yöneliyorum artık. O sebepten dolayı beni dinleyen arkadaşlar belki beğenmeyebilir. Ama benim gerçekten yayınlamak isteyeceğim bir iş. Aslında bir proje, bir şarkıdan çok. Ve yaparsam, yani sizlerle buluşturabilirsem eğer onu, yani daha mutlu hissederim kendimi. En az bir hit yapmış kadar mutlu hissederim. İsterse 100.000 dinlensin yani. Çok sorun değil.